Merhabalar efendim. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Güzel bir Allah. <laughs> Ya ne kadar güzel takdir edenleriniz, sevenleriniz bol olsun. <laughs> Şimdi orada da Hayri var, ona gülüyorum bak. Benim köpeğim Hayri. Oradan bizi alkışladıkça o da bize alkış yapıyor, heyecanlanıyor. Ama seni indirmiyoruz. Sonra tuvaletini yapıyorsun buraya heyecandan. O yüzden bugün onu sana kucaktan öpücük veriyorum. Herkese öpücük yolluyorum. Güzel bir haftamız olsun. Neşeli, keyif dolu olsun. Yardım istediğiniz her konuda bizleri arayabilirsiniz efendim. İhbar hatlarımızı vermek istiyorum. beş yüz otuz dört yüz seksen sekiz elli bir seksen dört. Şimdi bu hafta sizden bir şey rica edeceğim ve yaptığınız şeyin sonucunu bana yazmanızı isteyeceğim. Eşinize üç tane takdir cümlesi söyleyeceksiniz bu hafta. Bir tane eleştirecekseniz ya da bir şeye kızacaksanız sadece bir tane söyleyeceksiniz. <laughs> Ama takdiri çoğaltacaksınız. Mesela çok güçlüsün aşkım, ee, eve çok iyi bakıyorsun aşkım, ne kadar yakışıklısın bir tanem deyip her gün üç tane iltifat edecek ve iyi hissettirecek şey söyleyeceksiniz eve geldiğinde. Sonra bir haftanın sonunda bakalım eşleriniz size ne söyleyecek. Tamam mı? Deneyeceğiz mi? Deneyeceksiniz. Unutmadan deneyin bakalım ne olacak. Biliyorsunuz Cuma günü Sıla, sevgili Sıla annesiyle kavuştu, sarıldı, annesi geldi.
Evet.
Annesini çok özlemişti. Ee, güzelce kavuştular, sarıldılar, birbirlerine içlerini döktüler. Sonra annesinin tek bir ricası oldu ondan. Dedi ki ben hemen seni eve götürmeyeyim. Önce dedi bir hafta burada bizim kliniğimize gelirsin. İşte psikolojik bazı sıkıntılarının olduğunu düşündü. Daha önce de bu yüzden dolayı tedavi almışsın.
Evet, doğrudur.
Onda dedi yatarsın. Sonrasında dedi e, çıktığında e, biz seni geliriz bir hafta sonra alırsın. Tabii yatılı değil bu tedavi.
Perşembe günü geliyorlar zaten. Pa- evet, Perşembe geliyorlar.
Perşembe geliyor mu? Az kaldı. Bugün pazartesi, salı, çarşamba, perşembe gelecek ve eninde cuma günü de gidiyorsunuz.
Cuma günü de gidiyorum. Evet.
Şimdi bakalım hafta sonu tedavisi başladı mı Sıla'nın sizce? Başladı tabii ki. Ama nasıl geçmiş bir görelim mi, izleyelim.
Sıla ağladı, Türkiye ağladı.
Sadece sizi istiyorum. Ben kardeşimi çok özledim anne. Lütfen yalvarırım sana, ne olursun.
Ve geçtiğimiz cuma günü anne kız canlı yayında buluştu. Gözyaşları sel oldu aktı.
Anne ne olur bir daha gitme lütfen. Anne gitme.
Ben gitmiyorum. Gel.
Anne, anne.
Tamam.
Her insan hata yapar Sıla'cığım, tamam.
Ailesinin onaylamadığı bir evlilik yapan Sıla'nın tek isteği ailesinin onu yeniden bağırlarına basmasıydı.
Al götür, ben orada başlayacağım tedavi ve sana artık demekten yoruldum, yemin etmekten yoruldum. Hayır, ben burada başlamak istemiyorum.
Evet.
Sıkıntı değil.
Ben evime gitmek istiyorum. Ya al götür ya da ben başımın çaresine bakarım, son sözüm bu. Tamam, haftada bir kontrollere gelirim. Ne zaman uygun görülürse çıkar gelirim. Aa, al işte.
Ben Sıla'ya güvenmiyorum. Güvenmiyorum.
Al işte. Ya doğuran sen misin dokuz ay karnında taşıyan ya adam mı şimdi benim ağzımı açtırma, yayında söylenecek bir şey var söylenmeyecek.
Güvenmiyorum Esra Hanım.
dokuz ay karnında taşıyan sensin be, sensin sensin.
O sırada babası da canlı yayına bağlandı. Nefesler tutuldu. Herkes Sıla'nın babasının ağzından çıkacak sözlere kilitlendi.
Sıla'yı çok seviyorum. Göz bebeğim.
Baba ben de seni çok seviyorum baba.
Bu o yüzden bak. Biz
Ya bu kadar yoruldum yoruldum. Hiçbir şey için yalvarmadım, yoruldum ben. Baba lütfen yalvarırım artık ben yoruldum. Baba lütfen.
yalvarmana gerek yok bak.
Sıla'nın eve dönmeden önce tedavi olması şartı yüreklere su serpti.
Tedavi görmesi. Yani bir ucundan başlaması, en azından sizlerin rehberliğinde bir reçete yazılması. Orada Esra Hanım ve ekibi eşliğinde tedaviye başlamazsan ben seni alamam.
Esra Ezmeci bir kere daha yardım elini uzattı. Sıla'yı hafta sonu kliniğinde ağırladı.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sıla anlattı, uzmanlar ona yol gösterdi.
yirmi iki yılında bir nişanlık dönemi geçirdim. Daha öncesine dayalı arkadaşlığım vardı. yedi, altı yedi yıllık arkadaşlığım vardı. O kişiden dolayı ben hayata böyle küstüm aslında.
Esra Ezmeci sayesinde Sıla'nın hayatında böylece yeni bir sayfa açıldı.
Nasıl geçti Sıla?
Ee, güzel geçti. Bazı gelişmeler de oldu. Yani yayın iki gün yayının sonucunda yani elde edemediğim, istediğim sonuçlar oldu tabii. Güzel sonuçlar oldu.
Nasıl sonuçlar elde ettin?
Ee, nişanlım tekrar geri döndü.
Oo.
Evet.
Vay.
Evet. Tekrar aradı kendisi beni.
Hı hı.
Bazı planlar yapıyorum. Planlarım mahvolmasın dedi. Tekrar dedi yeni baştan bir sayfa açalım.
Görüyorsun, terapilere başladın. Güzel güzel adımlar mı başladı ha?
Evet, evet. Babam da aradı. Babamla da görüntülü konuşuyorum. Annemle de görüntülü konuşuyorum tabii.
Hı hı.
Perşembe geleceğim kızım dedi. Seni bindirmelerine gerek yok. Bilet almalarına gerek yok. Bizzat ben gelip kendim alacağım seni oradan dedi.
Ne hissediyorsun Sıla?
Yani hiç olmadığım kadar mutluyum gerçekten. Hani hani sizden bin kere Allah razı olsun gerçekten. Hani ya Rabbim çocuklarınızın sizin yüzünüze baksın gerçekten. Böyle yardım eli uzattınız gerçekten.
Ya çok teşekkür ederim. Gel gel ben sana bir sarılayım gel.
Gerçekten. Sağ olun.
Sevindim, çok sevindim iyi olmana. İnşallah tedavini düzgün devam ettirirsin.
Siz de inşallah iyi olun. İnşallah.
Mutlaka sonrasında online olarak da devam ettir.
Evet. Hı hı.
Bugün de zaten doktorumuz da seni görecek. Hem ilaçlarını düzenleyecek hem de organize edeceğiz.
Evet. Hı hı.
Ee, biliyorsunuz böyle psikiyatrik ilaçların yan etkileri oluyor, kilo aldırmak gibi.
Evet, tabii ki de.
Özellikle bazı tarz ilaç düzenlemelerinde kilo aldırmayı da e, birazcık azaltabiliyoruz. Bu, bu da senin için iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çok güzel olacak her şey.
Hı hı. Evet.
İyi hissediyorsun kendini yani.
İyi hissediyorum. Yeni bir cihaz sayesinde hani ediktör cihazı denen sizin.
Evet, bizim de cihazımız var tabii. O da çok etkili oluyor böyle psikiyatrik tedavilerde.
Evet, ilk aldığım seansımı kırk beş dakika sanki kuş gibi bulutlar üzerinde olmuş gibi hiç ağlamam falan olmadı cumartesi pazar günü.
Hı hı.
İyi geldi yani, hani iyi geleceğini de devam edeceğini de düşünüyorum.
Evet, düzenli devam etmek çok önemli. Beş seansta bile böyle bazı bizim yeni tekniklerimiz var. Ee, böyle psikolojik tedavilerde ve psikolojik rahatsızlarda çok etkili e, tedavi oluyor.
Hı hı.
Çünkü frekanssal olarak vücudunda aslında değişimlere, çünkü iz bırakan şeyler var, yaşadığın şeyleri.
Evet.
Onları değiştiriyor, düzgünleştiriyor. Sende olabilecek hastalıkları iyileştirirken gelecekte olabileceklerin de frekansını düzeltiyor. O yüzden çok etkili. Düzenli mutlaka gel Sıla.
Evet, geleceğim.
Artık senin e, istediğin kadar iyi olana kadar tedavin ücretsiz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet.
Gerçekten.
Şimdi senin bir de bir evliliğin var. Aslında istemediğin, nişanlına böyle nispet olsun diye evlendiğin, protokolünde hazırlandı.
Evet.
Yani boşanma protokolün.
Hı hı.
Tufan da bunu imzalayacak ve birlikte aslında boşanacaksınız da. Evet, hafta sonu konuştuk bu arada. Protokolü de söyledik. O da kabul etti bunu imzalamayı. Yani bir an önce boşanıyor olacaksınız. Sağ olsun Edip hocamız, Edip Önder Bey avukatımız protokolünüzü hazırladı.
Evet.
Bu işi de tamamlıyoruz.
Hı hı.
İnşallah boşanmaları da gerçekleşiyor.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şimdi tabii e, her şey yoluna girecek. Evet, psikolojik rahatsızlıklarımız olabilir, yaşadığımız travmalar olabilir, problemlerimiz olabilir ama nefes aldığımız sürece umut var. Hiçbir şey çözümsüz değil.
Evet.
Değil mi?
Evet, doğru Esra Hanım.
Şimdi Sıla, annen Fatma Hanım hattımızdaymış, bize bir şeyler söylemek istiyormuş.
Söylesin.
Bakalım Fatma Hanım,
Efendim Esra Hanım.
nasılsınız?
Teşekkür ederim. Daha iyiyim sizin sayenizde.
Sağ olun, çok mutlu oldum. Sıla'yı nasıl görüyorsunuz?
Sıla'da büyük gelişmeler var. Öyle hissediyorum. İnşallah her şey güzel olacak diyorum.
Senin sayende anne ne olduysa senin gelmen ne oldu? Gerçekten.
Önce Esra Hanım'ın, daha sonra ekibin, avukat Bey'in, hepsinin yardımı ve desteği oldu Sıla'cığım.
Evet. Evet.
Yani şimdi
Hepinizin el birliğiyle.
ya şimdi tedavisini de düzenli yapacak. Hem ilaçlarını kullanacak.
Evet.
Bu bizim psikolojik e, aletli olan e, terapilere girecek.
Hı hı.
Sonrasında hayatını düzenleyecek. Sonrasında protokolü hazır, boşanacak Tufan'dan. Tufan da imzalayacak. Sıla da zaten Tufan'la da konuştuk.
Hı hı.
Sonrasında da bir şey söyledi. Sıla dedi ki nişanlınla ilgili durumu söylesene annene.
Evet, annemin haberi var zaten. Annemle de görüştüm ben zaten. Tekrar kendisi aradı.
Ben Esra Hanım, ben
Aslında tedaviye kalmamın sebebi o. Aradı, tedavine kalacaksın dedi. Madem bir gelecek planlıyoruz dedi.
Evet.
Bu tedavine kalacaksın dedi.
Nişanlının desteklemesi güzel ama Sıla her zaman şunu, hayatta da bu senin amacın, misyonun ve aklında tutman gereken olsun.
Onun sayesinde kaldım.
Her şeyi önce kendiniz için yapacaksınız arkadaşlar. Bak o zaman iyileşirsin.
Evet.
Bugün nişanlın olur, yarın olmaz, öbür gün başka biri olur. Her şeyi önce kendin için yaparsan kendini değerli hissedersin.
Evet.
Ve sen kendini değerli hissedersen başkaları da seni değerli görür.
Hı hı.
O yüzden her zaman öncelik kendimiz için yapmak arkadaşlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Peki Fatma Hanım, siz Sıla'yı nasıl gördünüz? Dediniz ki böyle adım atarken gördüm. Bu sefer inanıyorum iyi olacağına.
Evet, evet. Sizin sayenizde inanıyorum. Sizin yardımlarınız ve desteğinizin çok büyük katkısı var bunda tabii ki de. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. İnşallah bundan sonra diğer çocuklarınız Sıla ve ailenizle, eşinizle birlikte çok mutlu, düzenli bir hayatınız olur.
İnşallah Esra Hanımcığım.
Biz zaten bırakmıyoruz Sıla'yı. Antalya'ya da gelse online olarak tedavilerine devam edecek.
Hı hı.
Arada da gelir e, ediktör aleti için de gelsin ki en azından ona da girmek hani birebir frekanssal için önemli.
Hı hı.
İnşallah iyi olacak her şey.
Her şey güzel olacak diyorum ben.
Şimdi tedaviye gideceksin Sıla, ofise gideceksin değil mi bugün?
Hı hı. Evet, biliyorum, evet.
Evet, hocamız da gelecek bugün, bekliyorlarmış. O zaman biz buyurun hocam.
Esra Hanım, bu özür dilerim, bu şey mi, elektroşok mu sizdeki cihaz değil mi?
Hayır hayır, elektroşok değil. Bu frekanssal, yani biz aslında hepimiz bir frekanstan oluşuyoruz ve vücudumuzda yaşadığımız her şey frekanssal değişime yol açıyor. Yani bütün çocukluk travmalarımız, yaşadığımız kötü olaylar frekanslarımızı bozuyor aslında. Bu bu cihazda, e, bu cihazın en gelişmiş versiyonu bizde, ben Amerika'dan getirtmiştim.
Bu cihaz bir tek sizde var galiba. Var mı kimse? Harika.
Bizde var.
Yeni duydum da onun için ilgimi
Babamı da bağlayabilir
Evet evet.
çekti, o açıdan söyledim.
misiniz?
Evet, e, yeni gelmiş bir alet ve böylece frekanssal düzeltimle birçok hastalığa e, çare oluyor. Çok da etkili bir cihaz.
Harika, müthiş bir alet. Müthiş, çok çok mutlu oldum yani gerçekten.
Evet, çok iyi.
Teşekkür ederim.
Çok da iyi.
Sıla için de çok iyi gelmiş.
Bak kendini nasıl gerçekten insanın bütün modunu ve şeyini de
Evet.
Evet.
değiştiriyor. Şimdi bugün tedavin de varmış. Biz seni gönderelim Sıla.
Tamam.
Tedavine devam edersin. Sonrasında protokolü ilk sana da imzalatacağız. Sonrasında Tufan da imzalayacak. Bence protokolü sana vereyim ben. Sen imzanı at.
Tamam.
Sonrasında Tufan'a da imzalatıp bu boşanmayı da inşallah Allah'ın izniyle gerçekleştirelim.
Hı hı.
Artık hayırlı uğurlu olsun Sıla.
Teşekkür ederim.
Zaten hep haberleşiyor olacağız.
Allah razı olsun sizden. Evet.
Hayat sana güzel şeyler getirsin inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gözlüğünü de unutma.